Mutlu günler sevgili basketbol severler. DeFacto'nun sunduğu N B A Game Time'a, N B A Digital ekranlarına hoş geldiniz. Sevgili Murat Murathanoğlu ile birlikte Batı Final serisi ilk maçın hemen akabinde sabah saatlerinde karşınızdayız. Hem Batı finalini konuşacağız hem yarı finaldeki yedinci maçı konuşacağız. Biraz Thunder'a, biraz Minnesota'ya göz attıktan sonra tabii ki bu gece başlayacak Doğu finaline de bir ön izleme yapacağız sevgili Murat abiyle. Abi hoş geldin.
Hoş bulduk.
Nasılsın? Çok yazı getirmiş gözüküyoruz. Havalarında toparlanması,
Yani hava güzel. Yani bir daha bozarsa zaten
bozuşuruz diyorsun.
yani <laughs> yok ya, haddime değil de doğayla bozuşmak iyi.
Estağfurullah.
Böyle gider inşallah.
Abi vakit kaybetmeden istersen dün geceye gidelim. Gerçekten mesajı veren bir Thunder vardı. Bu mesajın en önemli yanı Minnesota gibi vura vura gelen, fizikselliğiyle gelen bir takıma karşı artık karşınızda Lakers yok, Golden State yok. Biz varız, biz genciz, biz dinamiyiz, biz sertiz ve biz size ayak uydurabiliyoruz. Hatta üstünüze de çıkabiliyoruz mesajıydı. Bilmiyorum sen genel çerçevede neler söyleyeceksin?
Benim şahsi görüşüm Finch işini yapmamış psikolojik olarak. Yani e, bu Gilgeous Alexander hepsinin kafasına girmiş. Yani skor ona üç, daha maçın başı, e, senin süper yıldızın Edwards topu fırlatıyor ona.
Orada bir gerilim yoktu. İki tane düdük almıştı S J. Belki biraz onun siniri. Hani bütün maç böyle mi gidecek?
Hayır, ondan sonra ondan sonra gelecekleri e, tahmin etti. Yani ilk yani ilk yarı e, on üçte iki. kırk dört sayıda tutmuş e, Minnesota. Randle olmasa oraya da çıkamayacak. İnanılmaz bir ilk yarı oynadı. Üçüncü çeyrek tek şut kullanıyor ki beş dakikası şey de yoktu.
Edwards.
Edwards da yoktu.
Murat abi onu biz çok konuştuk maçı anlatırken de. Yani Randle mükemmel başlamış. İlk çeyreği gerçekten harika oynamış. Aynı yüzdeyle devam etmesine gerek yok ama hücumda bir şey üretemiyorken bile Randle'a gitmemek. Randle'ı biraz kendi kendine pasifize etti sanki Minnesota.
Abi e, bu playoff'lar, finaller sadece e, hangi oyuncular hakiki, hangisi değilin yanı sıra koçlar için de aynı şey geçerli. Yani üçüncü çeyrekte o yaptıklarından sonra ilk yarı Randle'ın bir top kullanması tamamen Finch'in kabahati abi.
Yani maç sonunda işte Gilgeous Alexander'a mikrofon uzatıldığında hem Edwards'ı hem Randle'a çok fiziksel oynadık dedi. Doğru, Edwards'ı bence çok iyi savundular ama Randle ya hiç topu alıp yüzünü dönüp sırtını dönüp o Randle aksiyonlarını yapamadı ki bir görelim. Bir tane Kenrich Williams'ın çok iyi durduğu pozisyon var karşısında. Ama bence bir tane daha denese Williamson sağından solundan gidebilecek. Orta mesafe atabilecek. E zaten maç boyunca maçın ilk bölümünde müthiş üçlük atıyor.
Ali şimdi ama başka bir probleme geliyoruz. Yani e, hiç şut sokamazsan e, zaten köşeleri çok en çok veren takımdı. E, hiç şut sokamazsan hepsi orada bekleyecek. E, Rudy Gobert'i oynatacağım mı oynatmayacağım mı? Savunmuyorlar çünkü. E, orası kalabalık olduğu için box out da yapıyorlar. E, Rudy Gobert yani dört kişi mi hücum edeceksin? Zaten hepsi arı gibi. Yani şey olarak, enerji olarak, iletişim mükemmel. Yani Hartenstein'la şeyin uzun değişmesi iki üç pozisyonda yani sanki biri iple yukarıdan şey yapıyor, oynatıyor gibi. En iyi iki bench belki. Yani Houston'ın da bench'i fena değil ama en iyi benchlerden ikisi. E, ilk yarı Minnesota'nın bench'i yirmi, yirmide üç şut. yüzde on beş.
Naz,
on altıda iki üçlük.
Naz Reid'in zaten bu denli kötü oynadığı bir maç.
Sırf o mu?
Gobert meselesini çözemezsin. Nickeil Alexander-Walker köşelerden onları sokması lazım. Donte DiVincenzo hani sadece atması değil biraz da organize etmesi gerekiyor. E, orada da bütün yük Randle'a kaldı.
E şimdi öbür bench'e geçiyorsun. Sadece yedi şut kullanmış ilk yarı. yüzde elli yedi nokta bir. dörtte üç üçlük. Çünkü o bench'ten gelenlerin çoğu görevini çok çok iyi biliyor. on üç daha az şut deneyip beş tane sayı daha çok skor yapmışlar ilk yarıda. Yani şimdi Minnesota'nın bench'i de Denver bench'i değil yani.
Kesinlikle öyle. Ya burada ama büyük sınıfta kaldılar, onu söylemek lazım.
E, rezalet.
Ya bu arada az sonra Denver yedinci maçında da apayrı bir parantez açacağız ama bir Caruso gerçeği var.
İnanılmaz ya.
Yani rekabetçi basketbolda bu takım işte N B A finallerine gidecekse, oradan da şampiyonluğa gidecekse Caruso'nun çok ciddi bir rolü olacağı artık iyiden iyiye netleşti. Yani inanılmaz bir takviye olduğunu konuşuyorduk Murat abi. Böyle bir takıma Hartenstein maçı mesela ne kadar iyi açtı, ne kadar soğukkanlı.
E, Hartenstein de öyle. Yani yani Presti'ye daha önce hiç vermediler e, en iyi e, yönetici ödülünü. Bu sene bu iki şeyden dolayı herhalde verdiler takastan. Ama yani bu kadar eksikleri belirleyip nokta atışı yapan da çok az vardır yani. İkisi de yani geçen seneki Thunder takımı olsa şu anda Denver'a elenmişti. Denver'ın bütün sakatlıklarına rağmen. Yedinci maç Caruso tabii ki yardım var. Arkada e, iki tane bekliyor. Şeyi önden alma çabası Jokic'i maçı çevirdi.
Yani Jokic ne yapsın abi? Yani şimdi Jokic de şey değil ki.
Jokic'in ama herhalde bu kadar aklına giren bir oyuncu bayağıdır yoktu. Yani Jokic'in epey sinirlerini bozdu. Kendi ritminin dışına çekti. Yani diğer isimler de biraz izlediler olan biteni Denver'da.
Ama ben sana bir şey söyleyeyim mi? Jokic biraz şanssızlığına, biraz da takım arkadaşlarına da kızıyor. Yani e, ya bu kadar da olmaz. Zaten altı kişiyiz. İkisi sakat, biri hasta. E, S G A devamlı. Bak bunu büyütürlerse nasıl flopping'e karşı şey almışlardı? Nasıl Harden'ın abartılı şeylerine kural getirmişlerdi. Buna da getirecekler bence. Çünkü hep teması kendi sağlıyor, itiyor ve çok büyük oyuncu bak. Oyunculuğundan şey yapmıyorum.
Maçın ikinci yarısı gösterdi mentalitesini zaten.
İkinci yarı gösterdi ama Gobert mi Gobert'siz mi? Hiç oynatmadı son çeyrek. otuz sekiz sayı yedi Minnesota.
Biraz o Thunder'ın da uzun tercihleriyle alakalı olabilir abi. Tek uzun gittiler. Jalen Williams'ı rotasyondan çıkardı. Kenrich Williams'ı işin içine soktu. Yani Mike Daigneault de çok etkili kullandı bu derinliğini.
O kadar adam var ki yani üçüncü çeyrek sekiz sayı attı, şut kaçırmadı. Kaçıncı adamı bench'ten gelen?
Evet.
Altıncı değil, değil mi?
Değil.
Yedinci de değil.
Yani mesela Isaiah Joe'yu Caruso'dan önce soktu. Yani esneklik var, derinlik var.
Her şey var.
Minnesota'ya bakıyorum guard rotasyonuna. Mike Conley var. Yani saygı büyük vesaire ama yaşı ve fiziksel durumu ortada. Arkada Rob Dillingham var mesela. Thunder'da oyuna giren A J Mitchell şu an Rob Dillingham'dan çok daha iyi oyuncu. Yani A J Mitchell dıdısının dıdısının dıdısı. Yani masörden bir önceki adam rotasyonda Thunder'da. Burada da Sam Presti'nin hakkını teslim etmek lazım.
İşte on, o nedenle diyorum ki eğer Giannis'i veya Durant'i veya o seviyede bir süper yıldızı almak istiyorsa kimse e, Oklahoma City ile yarışamaz. Atar üç tane genç, elinde yine kalır dört tane.
Evet.
Yani e, draft hakkı desen o çuval çuval. Bu sene ne yapacaklar ona biraz bağlı ama ilk maçı da tam olarak şey almamak lazım.
Referans.
Referans almamak lazım.
Bir ismi daha soracağım Murat abi Thunder'ın derinliğinde. Çünkü bizim seninle çok tuttuğumuz hakiki oyuncu potansiyeli, kumaşı dediğimiz bir isim Cason Wallace. Yani ikinci yarıda özellikle Thunder onun da ikinci aksiyonları yapmasıyla müthiş organize oldu. S J ne zaman topu elinden çıkartsa Cason Wallace, hani bu takımın saf bir oyun kurucusu yok belki ama ben o işi becerebiliyorum, kıvırabiliyorum dedi.
Yok. Hayır, ikinci yön verici olarak yani savunmasını falan bırak zaten.
Orada ısırıyor zaten.
Yani o da ısıranlardan. Dort ısıran, o ısıran, Caruso ısıran.
Başka kim var ısıran? Vardı.
Isırmayan yok. Mesela Jalen Williams ilk yarıda çok kötü oynuyordu hücumda ama öbür tarafı müthiş çalışıyor yani.
Ama hani abi yani şimdi altı tane top kaybı yapıyorsun ilk çeyrek. Bence maç esasında O K C açısından ilk çeyrekte dönmeye başladı. Niye? altı top kaybı yaptı Minnesota. altısı da top çalma, on iki sayı. E çıkar on iki sayıyı, sekiz sayı atmış olacaklar.
Serbest atışları da çıkarırsan basketin olmayacak senin sete sette.
Neredeyse. Yani e, o top kayıpları ama işte bak playoff'larda hep söylüyoruz. E, bir zaafın varsa mutlaka mutlaka ortaya çıkıyor. Yani çok geniş kadro, gerçek bir süper yıldız var. McDaniel, ha, McDaniels da dörtledi üçüncü çeyreğin e, başında, ortada.
Ortalarında. Edwards da hatta faul problemiyle gitti bir ara.
Edwards da ya şimdi Gobert'i oynam, oynatmıyorsun. McDaniels zaten e, altı faulle çıktı ama dört ve beş faulle oynuyor senin son çeyreğini. Edwards dört faulle oynuyor. E sertlik de yapamazsın ki.
Ama Minnesota açısından ben ikinci maçın çok farklı olacağını düşünüyorum. Yani hem Naz Reid, hem Alexander Walker, hem McDaniels, hem Donte DiVincenzo bence bu denli hepsinin etkisi olması bir daha denk gelmeyebilir. E, çok daha yakın.
Ya zaten o üçlüklerden üç dört tanesi girse savunmanın bütün şeyi değişecek.
Hava değişecek.
O zaman Gobert'i de kullanmaya başlayacaksın hücumda. Hatta belki alacağı hücum rebound sayısı artacak. O açıdan ama sokamazsan hele şu agresif ve enerji dolu Thunder'a, yani ilk yarı daha iyi hücum etselerdi ki orada da Minnesota'nın savunmasının hakkını vermek lazım. Ee, bambaşka bir sonuç olurdu.
Bir konumuz daha var Murat abi. Senin bu konu hakkındaki ben genel fikrini biliyorum. Sen genellikle koçlar o sezon çalıştılarsa sezonu medyada bitirmemeleri. Yani koçluğu yaptıysan istifa ettikten sonra sezonu normal tatilde bitirmelisin. Ya da medyada başladıysan medyada bitirmelisin ya da medyadan o sezonu tatilde bitirmelisin. Yani koçlukla medyanın aynı sezonu sıkışmaması taraftarısın. O konudaki fikrini biliyorum.
İsmi Doc Rivers değilse o hem yönetebilir maçını hem de yorum yapabilir.
E, o ayrı bir örnek. O
Onu da göreceğiz <laughs> emekli olmadan. Yani
Mike Malone'un demeci de, S J konusundaki demeci. Ben maç öncesindeki o Lu Dort yorumlarını da pek hoşuma gitmedi. Yani te-, çok fazla teknik, taktik, Denver Thunder serisi tam işin oysa yapacaksın bunu. Onun için davet ediyorlar seni ama e, temelde bence zaten bu yayını kabul etmemek gerekiyor. Bu benim şahsi fikrim. Sen ne diyeceksin?
ya bir kere Jokic'e yaptığı rezalet. Yani şöyle Mart ayında on kere M V P seçilse on, onunla da Jokic olmalı diyen adam bu. on sene beraber çalışmış. Seni sadece takım arkadaşlarını değil, seni de koç olarak o, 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 tavana çıkarmış.
Şampiyon koçsun sen yani.
S G A'in niye M V P olduğunu görüyoruz falan. Ne gerek var abi?
Yani gece özelinde söyledi belki.
Yani
Yani ilk yarıdan ikinci yarıya o mod değişikliği, kafa değişikliği, o mentaliteyi belki övmek istedi ama
hayır tamam da yani Mart, Mayıs'tayız. İki ayda ne değişti işine son verilmesi dışında?
yani.
Hiçbir şey değişmedi abi.
Bir de Batı finali ilk maçında çıktığın ilk televizyon yayınında M V P ilan etmek.
İçeriden tiyo almıştır.
Ha, bilmiyorum abi.
Almıştır herhalde. Ne bileyim yani çok gözümden düştü. Yani zaten ben onu her, hiçbir zaman şey sınıfına koymadım yani. Ee,
Spoelstra'lar, Carlisle'lar,
yani Jokic, Jokic'in koçu ben olsam biraz daha iyi kadro kursa genel menajerim, Jokic beni de şampiyon yapar. Ama o hırs yani intikam şeyi hiç yakışmadı hiç.
hırs. Bakalım yani
on sene ya. Yani
on sene ne maceralar. Nereden nereye? Yani Mike Malone'un da oradaki gelişime yaptığı katkıyı kimse yadsıyamaz ama bence çok ciddi krediden götüren gereksiz bir görüntü oldu.
kesinlikle, kesinlikle.
Maç önü, maç ortası, maç sonu. Ben her söylediği bana ayrı ayrı garip geldi ama neyse bunu da zamanla konuşuruz zaten. Murat abi bu arada yedinci maça bir bakacağız. Denver'ı elediği Thunder'ın ve Denver'a dair de birkaç şey soracağım sana ama bir hatırlatmamız var abi. N B A tutkusu artık sadece sahada değil, aynı zamanda sokakta. Biliyorsun basketbol için sokak olmazsa olmaz ve DeFacto N B A ruhuyla o sokak basketbolu ruhunu adeta tek potada eriterek bir araya getiriyor. Basketbolun enerjisini günün her anına taşıyacak dinamik duruşu, rahat kalıpları ve enerjik tasarımlarıyla DeFacto N B A serisine siz de göz atabilirsiniz. N B A koleksiyonu hem mağazalarda hem de DeFacto'nun uygulamasında sizleri bekliyor diyerek hatırlatmamızı yapalım. DeFacto'ya teşekkür edelim. yedinci maça ve Denver'a gidelim. Denver'ın sezonu bitti hem de bayağı net bir biçimde.
Yediye gelmesi bile bence Jokic açısından bir mucize. Çünkü Porter hemen hemen tüm seri sakattı. Bir tane doğru dürüst maç oynadı. E ondan sonra e, yani onun belki sahaya çıkıp verdiği katkıyı, aldığı reboundları başarabilmesi bile mucizeydi. Yani ikinci derece şey çünkü bir, yani birinci derece de değil.
Haftalarca dinlenmesi lazım.
Normal sezon olsa en az on beş gün e, maça çıkmaz. Ama işte parçalar e, Cemal Cemal gibi şaşırtmadı. Acaba dedik. E, şey e, baloya seni getiren araba kabağa döndü. Strauss.
Yani.
E, yani, yani çok normal abi. Kadro genişliği en önemli şey. Yani New York'ta bile bench'ten gelip katkı yapan iki tane adam var. Ki Robinson çok büyük katkı yapıyor.
Çok büyük katkı.
E, olmaz yani. Hiç kimse sakatlanmayacak, hiç kimse hastalanmayacak, hiç kimse faul problemine girmeyecek. Mümkün değil. Yani basketbolda böyle bir şey yok. O açıdan yani Oklahoma City'nin işte demin de konuştuk. Ya dokuz tane verimli adamı var. Nuggets'ta üç tane say.
İstikrarlı bir isim saymak zor.
İstikrarlı, istikrarlı her maç belli bir çizginin ya biraz üstünde ya biraz altında. Sayamıyorsun abi. O açıdan yani e zaten şey gibiler, e, çakal gibiler savunmada.
Yani Denver'ın takım mühendisliğini yıllardır konuşuyoruz. Sürekli geriliğe geriliğe bence N B A'nin en sağlıksız ve hadi bakalım bizde Jokic var. E, yola çıktık. Bakalım bu kervan nereye kadar gidecek mantığıyla ilerliyorlar. E, bilmiyorum Jokic'in nerede böyle sıtkı sıyrılacak, sabrı tükenecek. E, o da benim için bir merak konusu.
Abi vallahi yani ben sana söyleyeyim otuz oldu. Yani zaman akıp gidiyor. Bir tane şampiyonluğu var. Ee, şeylere bakıyorum. Yani bütün rekorları ele geçirebilir. Sezonluk şey değil.
Toplam değil.
Toplam değil. LeBron James'den, Michael Jordan'dan yani bir liste gördüm. Tepede Jokic, sonra yine Jokic, sonra Le- LeBron üçtü galiba, sonra Michael Jordan, sonra Jokic, Jordan, Jokic böyle gidiyor.
Yine Jokic.
Yani
Ya o şampiyonluk sayısını mutlaka M V P sayısına yaklaştırmaya, mümkünse denklemeye çalışacaktı. Jokic'le alakalı bence büyük yanılgılardan biri o sadakatli tavrı ve sakin duruşundan ötürü rekabetçi olmadığına dair bir inanış var. Bence olağanüstü rekabetçi bir oyuncu. Bunu her zaman zaten parkede de, vücut dilinde, dışarıda da belli ediyor. Tek farkı medya, kapalı kapılar ardından konuşulacak şeyleri çok medya ile konuşmamız ama bir gün gelir belki de tek celsede bu iş bitebilir yani öyle bir
hayır şimdi yaz geldi, atlar, aile, abiler zaten üç gün bira içeceğim dedi.
bira.
Şey diyebilirler ya. Yani Nikola otuz oldun ya. Bu adamların yapacak bir şeyi yok. Bunlar böyle devam edecek. Sen otuz dört otuz beşine gelene kadar benzer bir kadroyla oynayacaksın.
Bu takımın oluru da bu. Ben söyleyeyim yani Batı, Batı'dan çıkması bir yana Batı finali bile bu takımla gerçekten zor.
Yani şimdi gelecek seneye de bu takımla girmezler. Bir kere o ilk turda takas ettikleri e, Aşil, Aşil tendon ondan bir katkı alacaklar ama bir kişiyle tamir edilecek bir şey yapısı değil, kadro yapısı değil.
Holmes. Ya abi seneye Michael Porter sağlıklı olacak. Örnek veriyorum. Olmasın ama Jamal Murray de bir ufak sakatlık olacak. Belki Jokic de ufak ufak kariyerin artık otuzdan sonra e, sakatlıkları başlayacak.
Ay bugüne kadar da bayağı sakatlıklarla oynadı, yok bileği yok, dirseği yok, bilmem nesi.
Beli, sırt her türlü.
Denver için çözümü, madem hala Jamal Murray dokunulmaz diyorlar. Zaten ilk hatayı orada yapıyorlar bence de. Ee, yani Gordon veya Porter Junior bir alıcı bulmak.
Ve karşılığında belki büyük isimler değil ama e, o derinliği oluşturacak dört oyuncu, üç dört oyuncu falan yani.
Ya bence abi zaten Jokic'le bir sezon oynadığın zaman ilerleyen aylarda, üçüncü, dördüncü ayda oyuncunun niteliği gelişecektir, niteliği artacaktır. Bu takımın biraz niceliğe ihtiyacı var.
Tabii canım.
Şu an sen tamamen etrafında Jokic olmasa N B A rotasyonlarında olamayacak isimleri kadroya doldurduğun için günün sonunda playoff'ta onu sahaya koyamıyorsun. Halbuki sen örnek veriyorum on üzerinden sekiz oyuncuya gitmek yerine altıya gitsen belki sezon içerisinde Jokic sana onu yedi buçuk sekiz yapacak etki olarak. Bunu gördük yakın dönemde.
E Brown bunun çok iyi bir örneği.
Yani birçok burada ya Westbrook bile somut bir örnek olarak sayabiliriz.
Christian Braun yani. O da iyi patladı.
E, iyi patladı ama yani Westbrook bu. Saatli bombaydı zaten. Yok.
Hayır ama bir maç senin bütün kariyerinle ilgili söylenen eleştirileri, negatifleri, her şeyi yok edebilir. Yani bunu beklemiyordum bu kadarını.
Yani Jokic'in de tabii en iyi playoff olmadığını söylemek rahatlıkla mümkün.
Yani şimdi
Son maç hakeza seride birkaç yine maç var. Bir önceki seride bir iki maçı oraya sayabiliriz ama bunlar da bence insani.
abi önlem alıyorlar yani. Caruso önde, Holmgren arkada, öbürü orada bekliyor. Yani
Yani rakipler senin için takım yapmış antitez olarak. Düşünmüşler, taşımışlar, en doğru parçaları koymuşlar. Sen olanı kaybetmişsin ve her sene kafa kafaya gelip aynı akıbeti yaşamaya başladın. Bilmiyorum, ben Jokic'ten ani bir e, patlama yavaş yavaş beklemeye başladım.
ben de şaşırmam. Yani e, savunmayı genişletecek adam şut sokamıyor. Öbürü e, yani inanılmaz bir gri bölgesi yok. Ya hiç yok ya hep var bilmem ne. E, çok zor yani.
Evet Murat abi, buradan istersen Doğu finaline gidelim. Doğu finaline bir öngörü yapalım ama Cuma günü zaten sen ve sevgili Anıl'la birlikte hem Batı ikiyi hem de Doğu biri konuşacağız finallerde. E nasıl bir seri öngörüyorsun? Şöyle üç dört tane ön plana çıkarttığın, böyle olursa şöyle olur, seride kırılma ifade edebileceğin e, noktalar, eşleşmeler, durumlar nedir?
Brunson'ı ne kadar diri tutacak Thibodeau son çeyreğe girerken. Çünkü tam saha baskı yapıyorlar. Farklı oyuncularla yapabiliyorlar. Brunson hem topu getirip oyunu start ederse çok yıpranır. E zaten e, dakikaları ayarlamayı çok iyi biliyor. E, <laughs> e, birinci şey bence New York açısından Brunson'ı diri tutmak. Hart mı getirir? Bridges mi getirir?
McBride belki.
McBride belki ama iyi bir Brunson'la son çeyreğe girmek. İkincisi Cat'in e, şutlarının, e, üçlerinin girmesi lazım.
Evet, Celtics serisinde idare ettiler onu, taşıdılar şutlarını ama
Yani çünkü e, Daha çabuk bir takım Indiana şeyden, Boston'dan ve yani Pritchard tamam güzel hoş da kadro genişliği daha e, atletik ve derin Boston'dan. Ondan yıpratacaktır. Carlisle bu tür şeyleri çok Dallas'ta da çok iyi yapıyordu. E, kadro genişliği olduğu zaman. Ve tabii ki e, tempo. Şimdi New York e, yirmi dokuzuncu galiba tempoda. Indiana'da iki galiba değil mi? E, e şimdi Indiana'nın o hızlı gelip çabuk paslaşıp o pas temposunu bozamazsan kazanamazsın. O açıdan şut seçimi çok önemli. Brunson'ın birebirlerini bence daha fazla son çeyreğe saklaması lazım. Biraz daha top paylaşımı. Cat'i mutlaka devreye erken sokmaları lazım. Bir de tabii Haliburton'la e, yani onu topu el, elinden erken çıkarmasını sağlamak lazım. Ama yani Indiana'nın hücumu inanılmaz. E, yani New York'un hücumunu seyretmek keyifli mi tartışılır. Ama Indiana'nın hücumunu seyretmek çok keyifli.
Ya vızır vızır bu kadar süratli bir takım. Senin dediğin gibi Haliburton'un elinden topu çıkartıp bence Siakam'ın biraz zorlamasını isteyecek Knicks. Yani Siakam e, overtime'da da konuştuk. Taşı delmeye çalışsın, orta mesafe oynasın, biraz fiziksel oynamaya çalışsın vesaire. Bunu deneyecektir. E, ben de maçın ilk yarılarında biraz Mikal Bridges'ın abi e, Jalen Brunson'dan daha fazla top almasını özellikle bekliyorum. Hatta Anunoby de kötü bir hücum gününde değilse Anunoby'nin zorlamalarını bile daha fazla görebiliriz. Biraz çeşitlendirmesi lazım Knicks'in. Sonrasında Jalen Brunson dakikaları gelince zaten o gerekeni yapıyor ama bu kadar clutch iki oyuncunun, yani Haliburton ve Brunson'ın karşı karşıya gelecek olması da heyecan verici. Şimdiden rekabet kızıştı. Zaten hani Knicks Pacers rekabeti acayiptir yani doksan, doksan dört, doksan altı, bir de iki bin var galiba.
Aralarında zaten yıl yıllarca tabii doksanda baş, seksen, doksanda başladı diye hatırlıyorum. Ama güzel bir seri olacak. Tempoyu kontrol eden, biraz daha esnek coaching yapabilen ki bu yani Carlisle'dan ziyade şeye, Thibodeau'ya. Ee, ama yani şimdi şey gibi olmasın da yani Oklahoma City Indiana finali de basketbol açısından müthiş zevkli olur ama yani bu kadar reytinglerin iyiye doğru gittiği bir e, playoff'larda, çünkü New York şey gibidir. New York çok e, hem seven çoktur hem de nefret eden çoktur. Yani biraz N F L'ın Dallas Cowboys'u gibidir.
Yani rakip Knicks olursa Thunder'ın da popülaritesini ve sempatisini arttıracaktır.
Tabii o açıdan ama yani e, ne kadar müdahale ederler ya da e, şey yani bence dünkü maçta bayağı taraf demeyeyim de e, Düdük bir tarafı sevdi yani.
Anti-Knicks'çiler Yani dün biraz bence Edwards da ona fazla takıldı diyebiliriz. İlk yarıda S J de biraz hakemle sürekli göz göze oynuyordu ama Edwards'ın sinirleri oynadığı, iyi savunulduğu için, topu elinden çok sık çıkartması için oyuna da giremedi. Ben ikinci maçta Edwards'ın da biraz daha boyalı alana, çembere, içeri daldıktan sonra pasörlüğünü konuşturacağını,
Bir basketi boyalı alandandı.
boyalı alandan dışarıya çıkarttığı kaç pas vardı mesela? Geçen seriyle burayı karşılaştırdığımızda çok dramatik bir fark ortaya çıktı. Daha ben yüksek bir testte bir Edwards bekliyorum. Bakalım neler olacak. Doğu finalinde başlatacağız Murat abi. Ağzına sağlık diyelim. Öngörülerimiz bu şekildeydi. Ben bir adettendir, klasiktir. E, seri tahminini de alayım.
Abi şimdi bu sene tahmin yapmayacağım. Niye ya- niye yapmayacağım?
Ters olacak.
Abi Curry T-Wolves e, serisinde on üç dakika mı ne oynadı? Tatum sezonu kapattı. Belki gelecek sezonu da kapattı. Geçen sezonun şampiyonu e, elendi. E Denver'ın tamam o kadar e, ciddi değildi sakatlıkları ama o iki oyuncunun oyununu çok etkiledi. Yani daha var. Başka
Dün mesela Edwards'ın bileği burkuldu.
ilk çeyreğin sonunda git, gitti beş dakika sonra ikinci yarıya.
Tam ne kadar etkilediğini bilmiyor. Randle bir gitti tünele geldi.
O açıdan yani e, sakatlıkların, hastalıkların bu kadar ön plana çıktığı bir playoff'larda normalde ben New York'un kazanacağını düşünüyorum. Ama şimdi Allah korusun.
Elbette.
Yani Brunson'a bir şey oldu. O oynar sakat sakat. E, Hart da oynar ama yüzde kaçla oynar?
O da çok ciddi bir soru işareti. Murat abi ağzına sağlık.
Senin de
DeFacto'nun sunduğu N B A Game Time'a noktayı koyduk. Cuma günü Overtime'da yeniden karşınızda olacağız. Görüşmek üzere.
hoşça kalın.